Burada tek parti şu anda görünmüyor İktidar kaybetti, kaybetti Bir saniye dahi kriz ortamının oluşmasına izin vermem Bir saniye dahi bu ülkeyi hükümetsiz bırakmayız En erken seçim ne zaman olacaksa o zaman da seçim olur. Matematiksel olarak olabilecek AK Parti MHP koalisyonu vardır Birinci koalisyon AKP ve HDP arasında olması lazım Milliyetçi Hareket Partisi ile de temaslarımız devam ediyor Heyetlerimizin görüşmek üzere bir araya gelmesine karar verdik. MHP şart öne sürecek. şartı Şartıysa yolsuzluk iddialarına ilişkin olacak. Ucu kime dayanırsa dayansın, üzerine gidilmesi ifadesine yer verilecek. 17-25 Erdoğan, beheydensiz, Kanun be hey tanımaz, ahlak bilmez. Elinde Kur'an, dilinde yalan, hedefinde talan ya helalin ya da bilalin yanında duracaksınız. Bir koalisyon mümkün görünmüyor, AK Parti ile bir seçim koalisyonu mümkün görünmüyor. Bir azınlık hükümetini desteği kabul etmeyeceğini ifade etti. Kesinlikle erken seçime de destek vermeyeceklerini ifade etti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli genel başkanları çok ağır cümlelerle Sayın ile ilgili kullandılar. Ama Sayın Başbakan çok net bir şekilde bunlara cevap etti. Bahçeli'ye koalisyon için gittiğimde önüme koyduğu ilk maddelerden birisi kamuoyuna da açıkladı. Genel başkanımız orada ağır bir şey söylemedi. O dönemde kamuoyuna neyi ifade ediyorsa onu söyledi. Recep Tayyip Erdoğan'ın 7 sülalesinden hesap soracak. Bu 17-25 ve bu suçlamaları önce aklansın sonra konuşalım. 17 e ayarlamıştı saatini ve Can Dündar'la röportajı var o saat önünde. Burunlarından geçirmezsem gereğini yapmazsak namertsin Namerdin diyor Sayın Bahçeli 17 25 Aralık'tan bahsetmez bahsedemez çünkü 17 25 Aralık'ta FETÖ'nün hükümeti devirme teşebbüsüne açık destek vermiş yıllarca saatini 17 25'e ayarlamıştır Bahçeli